Herkese merhabalar arkadaşlar. Başlıktan da gördüğünüz gibi bugün PUBG emülatörde veyahut da PUBG Mobile'de arkadaşlar, artık hangi cihazda oynuyorsanız sağa sola eğilmeyi göstereceğim arkadaşlar. Yani çapraz bakışları göstereceğim. Şimdi arkadaşlar hemen konuya geçelim. Ayarlar kısmına geliyoruz arkadaşlar. Ayarlar kısmına geldiğimizde arkadaşlar hemen burada eğil dürbünü aç. Bunu etkinleştiriyorsunuz arkadaşlar. Genelden genele gelip eğil dürbünü aç olan kısmı etkinleştiriyorsunuz. Daha sonra dikiz ateş, bunu da etkinleştiriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar kontroller kısmı var. Kontrollere geleceğiz arkadaşlar. Buradan özelleştir sarı butonuna basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim ana menüye, daha doğrusu oyunda bu butonları görmemiz gerekiyor. Bunlar da arkadaşlar büyüklüğünü falan ayarlayabiliyorsunuz. Saydamlığını falan. Şöyle hafiften bunu da büyütelim. Şu şekil yapalım. Başka buradan da arkadaşlar kaydet diyorsunuz. Kaydet dedikten sonra arkadaşlar çık diyorsunuz. Ve şimdi oyuna girelim bakalım. Bu arada arkadaşlar videoyu lütfen beğenelim. Daha önceden de zaten çekmiştim. Oldukça olumlu ve güzel beğeniler gelmişti. Dediğim gibi PUBG tarzı sorunları veyahut da kasmadır, FPS sorunları yaşıyorsanız yani bu videoya destek verin, beğeni atın ki arkadaşlar ben de sizlere PUBG ile ilgili videolar daha fazla çekeyim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada yürüdüğümüzde arkadaşlar ben tuşları E'ye almışım. Mesela E'de arkadaşlar eğiliyor. Q'da eğiliyor bu şekil. Şimdi biz bunu düzeltelim arkadaşlar. Oyun içindeyken. Buradan ayarlara geliyoruz dediğim gibi. Ayarlara geldiğimizde arkadaşlar grafikler kontrollere geliyoruz arkadaşlar. Bunlar eğer daha önceden burayla oynadıysanız bunların hepsini sıfırla deyip kaydet diyorsunuz. Buradan 2'ye geçelim. Uygula diyelim. Şimdi ESC'ye basalım. Ve buradan çıkışımızı yapalım arkadaşlar. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi butonlarımız geldi buraya. Şöyle gördüğünüz gibi burada aktif, yani buradan siz eğilebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları ana menüye bu şekilde, yani ekranınıza bu şekilde getirebiliyorsunuz. Dediğimiz gibi ayarlar kısmından. Anlamayanlar varsa tekrar şu kontroller kısmını göstereyim. Eğer 1'de olmuyorsa arkadaşlar 2'ye geçin. Yani daha önceden 1'in ayarlarıyla oynamış olabilirsiniz. Bu yüzden 2'ye geçip 2'ye özelleştir diyorsunuz. Ve buradan zaten bunları kendinize göre büyütebilirsiniz butonları.
Önce ben şöyle büyüteyim. Saydamlık böyle daha silik veyahut da daha koyu renkte yapabiliyorsunuz. Bunu kaydet diyorsunuz arkadaşlar. Kaydettikten sonra şöyle hemen çık diyorsunuz. Kaydedilmedi diyor. Kaydet diyelim. Şu an yüklendi diyor. Çık diyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın butonun biri daha büyük olmuş. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz lütfen aşağıdan beğeni butonuna basmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike atın. Ne kadar çok beğeni gelirse o kadar arkadaşlar PUBG ile ilgili FPS sorunları, kasma sorunları, FPS arttırma, ekran görüntüleri falan, renklendirmeleri hepsine ilgili videolar çekeceğim arkadaşlar. Gelen desteğe bağlı. Lütfen sağ köşeden de abone ol butonuna basıp zil bildirim butonunu açalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.